Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber GTA San Andreas videosu çekeceğiz. Yine bir parkur bölümündeyiz ama bu sefer arabalı parkur. Şöyle çok zor bir parkur, birazcık ben ilerledim ve ilerisini gördüm, korktum açıkçası, yani nasıl geçeceğim diye. Hoşuma gitti ama zor olduğu için. Evet, gördüğünüz gibi şurada patlayanlar falan var. Kapımız gitti. Ah, patlamadı iyi ki. Patlasaydı gitmiştik. Yani şu yandan geçelim. Hadi yapabilirsin sen bunu dostum, hadi. Oo evet. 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 Hayır. Evet. Evet, çık şuraya da çık. Evet, burayı da yaptık. Hoppala. Hayır hayır. Hayır. Takılma, sakın takılma. Lütfen takılma lütfen. Hadi çıkabilirsin. Oh, çıktık. Hadi. Abi bu ne? Hadi canım. Şaka yapıyorsun değil mi? Yavaş yavaş. Yavaş. Yo, oha yok artık. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Altın patlayanlarla dolu olacak. Aa, aa, aa. Korka korka geçiyorum. Oh, geçtik. Abi bu ne? Buradan eline birine değersin ki. De mesela şu şey değil. Patlayan değil. Ah siktir. Arkadaşlar bu da bu kadarmış. Ne yapalım? Başka bir videoda gösteririz artık bunun da sonunu. <laughs> Görüşmek üzere. İyi oyunlar dilerim.